Hı. Şimdi e, yine onuncu kehanette de diyor ki büyük bir ejderha gezegeni ele geçirecek.
Evet evet onu biliyorum.
Rusya, Çin, Hindistan güçlerini birleştirerek savaşacak. Kimle? Amerika Birleşik Devletleri ile savaşacaklar. Bu da bilinen bir şey.
Ejderha işini Haluk hocama soracağım.
Dur, evet, bitiriyorum. Üzerinde yüz, beş ve birçok sıfır bulunan kırmızı bir para kullanılacak. on iki. Önümüzdeki yıllarda uzaylılarla temas edilecek. Haluk Hocam'ın uzmanlık alanı.
Uzaylılar ve ejderha.
Ee, on üç. beş bin yetmiş dokuz yılında dünyanın sonu gelecek. Şimdi ortak özellikler beş bin yetmiş dokuz.
beş bin yetmiş dokuz.
beş bin yetmiş dokuz mu?
Ortak özelliklerini söyleyeyim.
iki bindeyiz, üç bin sene var diyor yani.
Bakın bunların bunların hemen tamamı, dikkat edin, küreselcilerin projeleri. Yapmak istedikleri projeler bir.
Aynen, aynen. Evet. Bu adamların haberleri yok.
İki, bir şey daha söyleyeyim.
Bu kadının haberi bile yok bu işlerden.
Bir şey daha söyleyeyim. Baba Vanga bu kehanetler, iddia ettikleri kehanetleri hiçbir zaman yazılı bir şeye yoktur.
Yok. Hiçbir Nostradamus'un da yok.
Kitabı yoktur. Hiçbir şeye yazılı bir şey yapmamıştır. Kim? O zaman yanında bulunan kişiler, efendim ben onun yanındaydım. E Baba Vanga şöyle dedi, böyle dedi. Küreselciler bunu çok iyi kullanıyor.
Bu iki
Küresel medyaya baktığınızda bu iki bin yirmi dört kehanetlerini ortaya atan, ya New York Times gazetesi bile bundan uğraşıyor.
hocam bir de şöyle bir durum da var. Sadece bunlar değil. Hadi bu iki tane kehanet. Kendi döneminde işte kehanet, kahin olarak bilinen insanlar. Söylemedikleri şeyleri onlar söylemiş gibi yaptılar ama itibarsızlaştılar. Bir. İkincisi İslam alimle, İslam alimlerine de bu şekilde yanaşıyorlar.
Kendi projelerine çanak tutuyorlar.
İbnül Arabi şunu dedi diyorlar, Müştak Baba bunu dedi diyorlar, çıkmamış şeyleri çıkartıp söylüyorlar. Şimdi bir de bu tarafı da var. Yani o kadar çok bilgi kirliliği evet. var ki ve çıkan bu tarz haberlerin kehanet adı altındaki işte şu olacak, bu olacak uçuk uçuk şeylerin altına da şu dedi, bu dedi diye yorumlar var. Bu insanların hiçbirini böyle elle yazılı falan böyle kuantum bilgisayarlar bilmem ne olacak diye. Ya Nostradamus nasıl diyebilir böyle bir şey? Anlatabiliyor muyum? Yani bu tamamen dediğin gibi küresel projelere destek için algı operasyonları.